Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah'ın selamı, bereketi üzeriniz olsun. Kıymetli takipçilerim, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olsanız hamdolsun, şükürler olsun. Rabbim bugünümüzü aratmasın. Uşak Bozkuşköy'den herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar. Evet arkadaşlar, geçtim yine mutfağa, işin başına. Bugün ben ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Halamın kızı gel, Azime gel. Hazime'nin kayınvalidesi gel. E, yufka yapıyorlarmış arkadaşlar. Annem de onlara yardıma gitti. E, ben de arkalarından hemen şöyle çok değil üç dört katmer dört beş bükme derken bir şeyler yapacağım arkadaşlar. Unum elendi de. Tam başlayıveren diyordum. Böyle dedim video çekin. Hem başlayın hem videom başlayın diye arkadaşlar. O yüzden geçtim tezgahın başına. Bir şey diyecektim. Aklımdaydı, unuttum ya. Neyse, aklıma gelirse deyin arkadaşlar. Benim un az kalmış arkadaşlar da. Çok az kalmış. Sevim annemden getirdim bunu. Hem Sevim annemdir, biz deriz. Akşamın yemeğimiz olur arkadaşlar. Hemen çok değil, azıcık patates kaynattım. beş altı. Ondan sonra kıyılmış ıspanak var dolapta, onu çıkardım. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi hep beraber arkadaşlar duamızı yapalım. Elimi koydum nimete, şifa olsun ümmete. Yensin bitmesin, taşsın dökülmesin, nasip olan gelsin üzerine. Allah'ım eşimizle, dostumuzla yedirmeyi Rabbim nasip etsin inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Soğuk, soğuk, suyu soğuk arkadaşlar. Soğuk suyla yoğuruyor, sıcak suyla yoğurmuyor çünkü hava sıcak. Hem katmer hamuru sıcak suyla yoğrulmaz. Soğuk suyla yoğrulur arkadaşlar. Çekiyor mu oradan uzak mı geliyor? Ne diyorsunuz değerli takipçiler, iyi misiniz? Ne işler görüyorsunuz? Bizler orta haldeyiz işte. Yaşamaya çalışıyoruz. Allah bugünümüzü aratmasın. Sıcak, çok sıcak. Ama bizim de fırından gelecek. Fırına kim getirip getirecek? Fırından dediğim uşaktan gelecek arkadaşlar. Buradan değil. Değirmenden gelecek diyecektim ya, fırından demiş. Görüşmeyelim, ne diyorsunuz arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Ne işler görüyorsunuz? Çoğu arkadaşlar yazın köye gittiler, yaz işleri başladı. Ağır ağır. Bizim bu sene ulaflar biçildi. İki tane, üç tane ulaf vardı. Biçtirdik, geldi samanlar eve. Ondan sonra eşim yerini sürdü geldi. Şey yap, ektik arkadaşlar. Sila, silajlarısı ektik. Ektirdik başkasını. Ondan sonra bir kat da sulandı. Pek çok olmasın dedik ki yine de bir iki olur. Yani nasıl olsa hamur gelmeyecek. Azıcık üstüne ekilecek kadar kaldı mıydı? O Hanife abla gibi bitirecekler şeyi de yufkayı bunların arkasına ne diyeceğim arkadaşlar. Annem demin geldi de hazırlayıp sen dedi. Ben telefon ettiğim zaman gelirsin dedi. Oradan annem arayacak, oraya gideceğim ben de. İyi tuzu. Çok tuzlu oldu mu diye olmaz.
Hamuru ben iyice yoğurayım arkadaşlar. Ondan sonra kaldığım yerden tekrar açarım. Bayağıdır yapmadık. Geçen hemen küptü yap dedim iki üç tane çocuklara. Pisinler bir değişiklik olsun diye. Çoktan beri yapmıyoruz. Katmerin içine azıcık pakmaya da kabartma tozu katılır da. Ee, ben çok, çok kabargın, kabargın sevmem arkadaşlar. Böyle kivir kivir oldu mu daha güzel oluyor. Fazla kabarık oldu mu hoş olmuyor. Çıtır çıtır daha güzel oluyor. Suyu koymayacağım, yeterli gelir suyu. Ali hadi günaydın de bakalım.
Evet arkadaşlar, günaydın.
Açık bağır.
Günaydın hepinize.
Çok seviyorum.
Size de çok seviyorum. Hepiniz bizi özlediğiniz için teşekkürler.
Ay benim kızım.
Ama like de atmayı unutmayın.
Evet. Hadi Selim sen de bakalım günaydın.
Çünkü en güzel film bu.
Hadi.
Merhaba arkadaşlar, Anneannemin kanalına hoş geldiniz. Ee, e, işte bu kadar ya.
Annem başladı, anneannem başladı çekime de.
Anneannem çekime başladı. Ee, işte beğeni atın, abone olun.
Beyan atın.
Sonracığıma bu kadar ya.
<laughs> Selim, Selim konuşacak bir şey bulamadı.
Çok güzel, çok güzel.
Anne koyun siz çaylarınızı koyun.
Çok güzel.
Çok güzel.
Annem çay demlemiş gelmiş arkadaşlar da. Ben de ineklere baktım.
Böyle siz de anneannemin kanalına abone olup like atmayı unutmayın.
Mısır. Ay benim prensesim.
Anneannemin en güzel, en güzel videolar anneannemin filmleri.
Selim kenarı gelecek mi? Bisikletini şöyle çek. Ke- Bisikletini çek. Evet arkadaşlar, Zehruş da burada. <laughs> Kulübedeyiz.
Kahvaltıyı falan ettik de şimdi saat on buçuğa geliyor. Şimdi de keyif çayı içiyoruz bizim mekanda. Bura mekandır bizim.
<laughs> Evet. Bununla.
Devamlı burada oturur kalkarız.
Bura bizim eğlence mekanı de.
Evet. <laughs>
<laughs> Bura
Bu
Biz burada bir yerde
arkada.
ismi de ben taktım buna. Mekan gibi galiba, ev gibi.
<laughs>
Burada oturup duruyoruz akşama kadar.
Evet, baraka gibi, ev
anneanne
Evet, evet.
gibi. Etme bak, telefonumu gelecek su kuzum.
su çektiğim geliyor mu?
Çaylar da çok.
Arkadaşlar gerçekten siz de anneannemin kanalına abone olun.
Ha, eline sağlık.
En güzel
Abone olanlar da izlesin de değil mi kızım?
aynen. Biz sizin için çekiyoruz.
Allah Allah.
He.
Telefonu bilemedim.
Ve sizin için çektiğimiz için siz de biz de bir like yapıyoruz en azından.
Bak görüyor musun güzel yenge konuşmaya?
O da demedi.
Biz sizin, biz sizin için çekiyoruz diyor.
Kedi. Tatlı kedi.
Biz de en azından bir like hak ediyoruz diyor.
<laughs>
Tabii yani.
Bu kızım bizim bilmiyorum maşallah, bu öğretmen mi olur,
Anneanne kediyi çek.
Avukat olur.
doktor mu olur, avukat mı olur?
Kediyi çek. Kediyi çek.
Kediyi çekiyoruz.
Tatlı kedi.
<laughs> Kedi sıcaktı mı işte. Açık onu sen ekmek atıver orada.
Mırmır. Yeni mırmırımız bu, önceki değil.
Mırmır. Azıcık orada azıcık gidenin ucundan atıver kuzum.
Önceki değil de öncekini
Anne
Çay içip de arkadaşlar yukarı
biliyorlar.
gidelim şurasını versem olur mu anneanne?
çıkacağım ben de. Benim Halil işten geldi sabah.
Anneanne. Heyecan.
Halil gelmeden kahvaltıyı hazırladım. Beraber kahvaltıyı yaptık. Halil yattı.
Anneanne bunu atayım mı?
At bak sabah dün gece on ikide gitti. Sabah sekizde geldi. Tekrar dörtte gidecek. on ikide gelecek arkadaşlar. Halil dönüşümlü çalışıyor. Ayağımı üstünü düşürsün bisiklete.
Hayır hayır.
Dönüşümlü çalıştığı için arkadaşlar Halil'in hiç tatil daki yok desem yok çocuğumun.
Ben bunu
Güvenlik işi böyle ama maşallah parası farklı da. Ama tabii işi de birazcık çok. Gece on ikide gitmesi lazımken dörtte gidecek. Gece on ikide gelecek.
Benim
Tekrar sabah gidecek. Dönüşümlü çalışıyor, mesaili çalışıyor arkadaşlar.
Anneanne.
dördüncü çalışıyor.
kırk bin kere maşallah. Maşallah aileye de fark. Elini ısırıver kuzum. Isırmaz demiş ben.
Pidelerini soğuyor, pidelerini.
Hadi gelin yiyin de öyle.
Pidele ben bunu pide atıyorum.
Hadi pidelerini.
Tamam gitsin gitsin.
Açmadı.
Lezzetli mi kedi?
Ha ağaca tahta attım.
Lezzetli mi kedi? Onu gör Ali'ye soruyor.
Ay ağaca tahta attım, tahtada kaldı.
O da mı gitti senin? Doktora Şenol'la gitti, gece gittiler.
Ne yaptın?
Hadi kuzum. Selim. Selim çayınız için.
Ama burada bir şey değil gitti o.
Ayşe gelir ben azıcık orada otur, ben oradan eve geçerim.
Evet arkadaşlar. Dün ben birazcık video çektiydim.
İkide mi gece ikide mi dedi şey çekecekmiş ama.
Hamur yoğurdum. Şurada komşuda Azime geldi. Küçük katmer yapacaktım.
Şenol gidecek.
Hamurumu yoğurdum, ayarladım arkadaşlar.
Ben ne işim var?
Tam oraya gidecektim. Biraz da orada çekim yapacaktım.
Anne, bir kap var mı?
Geliyorsun anneanne.
Bir kap.
Ha?
Bir kap var mı?
Var.
Gidiyorum.
Buna da benim beyin ayağını çivi gitti arkadaşlar. Çivi de gidince e, acil gitmek zorunda kaldık. Emmimin oğlan geldi. E, ayağını çivi battı aşağıda. Tam Ramon yanaştırıyormuşmuş. Ulaf getirdiydik. Ulafları boşaldı veren demiş. Çocuk elleme baba, yarın boşaldan dedi. O da halle kıyamıyor. Halle az iş düşsün diye. Ona da ine veren derken ayağını çivi batmış. Haydi apar topar acil gittik. Ben galiba hamur annemi verdim de. Annem gibi yapıverdiler. Orada Allah razı olsun. Patates bükmesi, katmer.
Ben de veririm.
Çocuklar akşamleyin çayının iyi oldu.
Avura zaten oraya orada da var ya.
Daha böylelikle benim video dün yarım kaldı arkadaşlar. Maalesef gerisini getiremedim. Tabi annem de bilmediği için çekemedik video. Bugün de dedim sabah tamamlayıverin. Akşamüstü paylaşayım. Bayağı da kaç gündür videomuz yok.
Öyle canım sofrayı falan kaldırdım.
Ha böylelikle arkadaşlar vaktim olmadığı için çekemedim. Selin Ali hadi gari yiyin. Sıcak kan yiyin kuzum.
Ben şuraya dökebilir miyim?
Ben bunu alacağım. Bu ne? Bu ne?
Limon tuzu. Ekşidi çayı.
Selim yine yedi de Ali'ye hiçbir şey yemedi sofrada.
Anne, limon tuzu çay deniyor mu?
Dene açık olur çayın. Korkma korkma, açık yanını götürüyor, korkma.
Tabağı soğuyor.
Korkma kızım, az yanını az yanını kaydır. Aliye korkma, hiçbir şey yapmaz.
Yapmaz kızım, o sever.
Hiçbir şey yapmaz.
He.
Aliyen benim alışık hala hayvanları sevmiyor arkadaşlar.
Evet.
Önceden çok korkuyordu.
Su. Buraya baksana güzel.
Heh.
Düver biçerler başladı yalım haber.
Ne bu ne ya?
Haber.
Düver bıçarlığa başladı da.
Anne gidecek.
Acıktı diyorlar, acık dipleri ıslak diyorlar ya bilmiyorum Zehra yenge.
İçiyor içiyor. Çek içiyor.
Bilmem.
Ne?
Ben, ben şimdi dökeceğim her suyu. Dökeceğim ben.
Dökeceğin lan suya. Kızım aldın gıcım.
Hı.
Güneşten gölge geçiyor. Suyu mu kattın içine bir de?
Hı.
He?
Su gözüküyor bana şimdi.
Serhuş bahçeler döküyorum gari.
Döküyor galiba. Ermeye başladı domatesler.
Biberleri birer ikişer sat.
Biberlerden satıyorum zaten.
Biberleri satıyor arkadaşlar.
Allah bereket versin.
Zehra yengenin domatesleri eriyor. Bir haftaya kadar gele mi?
Ere.
Başlarsın satmaya.
Onga da zaten erimiş.
He, on kadarsın çıkardın.
Yani şimdilik kendime yetecek.
<laughs> Biberler, biberleri de verdi yarımşar kilo komşulara.
Çıkar kahvaltılardan. Evet.
Öyle arkadaşlar. Ağır ağır.
Şey istemiş bir kilo da değil.
Kocamadın oğlan e, yoktu, satıldı hep.
Ya işte dayanmıyor galiba.
He.
Zehra yenge millet de pazardan o sandı ya.
He he. E taptaze dalından kopuyor.
Taptaze çıksın. Taptaze çıksın.
Müşteriye teslim.
Evet, eve teslim. <laughs>
<laughs> Eve teslim bir de.
Evet. Allah razı olsun. İyi oluyor ya taze taze yemesi.
Evet evet, afiyet olsun.
Zehra yengenin bahçede neler var arkadaşlar. Anneannem ayağın kenarında ekmek kırığı çiğneyecek. Ona
Patlıcanlar mı olmuş böyle böyle Serhat?
patlıcan satman hele.
Anneanne, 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 balon.
Üç kök zaten.
Salatalık da az.
Anneanne.
Salatalık da az. Beş daha beş kökü de.
Asın sen. Salatalık yapsan satılır asın.
Sevim aman Cemile bizim orada salatalık olmuyor.
Anneanne.
Sera daha.
Serada.
E dışarı eksen Zehra yenge. O biberi hep yaptın ya.
Ektiydim dışarı yer salata, acele ektiydim bitmedi. Suladım bir de.
Ee, bir şey var değil mi sade? Biber.
Biber var, domates var.
He. <coughs> Biberler ağır ağır satmaya başladı galiba.
Anne yap. Anneanne.
Ama geçen sene üç köküdü, seradan bayağı sattım ben patlıcan.
Anneanne. Yapacağım baloncukları çıksın ya.
Şu şey Leyla aldı, Sevim aldı.
Patlıcan.
Patlıcan.
Öyle olursa inşallah Allah'ım Zehra yenge taze.
Taptaze. Maşallah Cemile bir dalında dört beş tane böyle sallar.
Size de yapmak isterdim ama siz telefondasınız.
Kız Zehra yenge ben var ya kaç senedir patlıcan yapıyorsun. Doğrudur. Doğru dürüst var ya patlıcan olmuyor. Anneannem kaç kenarı gel bir video çekiyorum ben. Kaç.
Bu da ailenin donu.
Kaç kuzum be.
Ben fidanlar gelirken patlıcan tembih Mehmet dedim. Üç kök, iki kök dedim.
O da sana yeter Zehra yenge.
Yetiyor.
Çoluğu çocuğa yeter.
Yeter.
Annem şarkıcık arkadaşlar da. Çay içtik biz.
He.
Annem kahvaltı yapmamışmış. Kahvaltı yaptı. Biz çay içtik Zehra yengeyle. Şey Fadime yengenin gelini Seda telefon çekmiş. Dünden gitmeyeceğini diyordu. Bir de aramışlar gideceğini dedi. Şimdi kararını değiştirdi de. Oraya gidecek. Üstünü değiştirmeye çıktı yukarı. Benim beynen gidecek. Kim? Kim arıyor?
E, alo.
He. <coughs> Üzerini değiştirmeye çıktı yukarıda.
Neredeydin sen? Çay içtik, aradık. Sevim de aradı, ben de aradım. He. Çay iç, çay içiyorduyduk da ona çağıram dedik. Sağ ol, sağ ol. Ay Sevim de şehire gidecek şimdi.
Selim'im kaç bir video çekiyorum ben. Şu yana geç kuzum.
Sevim.
Selim köy içini göndermiyorsun diye küsüyor beni arkadaşlar.
Sevim kalacak orada.
Şunun kılığına bak.
Olur.
Gıdık giysin kılığını.
Çarıkköylü Fadime'nin gelini var ya şehirde.
Vay benim oğluma. Birazdan gideceksin.
Aha oraya gidecek.
Kölge geldi ne? Kölge geldi ne gideceksin?
Orada kalacakmış bugün. Oldu yavrum.
Kim?
Hadi görüşürüz.
Olur. Mine yengem şehirdenmiş.
Aa evdeymiş.
E, telefon?
Küçük odadaydım ben de yatıyordum.
He.
Duymadım.
Uzanmıştır belki.
He.
Gelmiyormuş.
Aa.
Ha, sesi geldi gibi de.
Seller akıyor.
Arap kızı camdan bakıyor. Mundini mundini. Bundini bundini. <laughs> Atma telefonun ekranı. Oğlum Zehra yengenle muhabbet ediyorsun kaç bir oğlum.
Tövbe yarabbim.
Tövbe yarabbim ya.
Gidiyorum.
Bak göndermiyor diye nasıl küsüyor bana. Sıcak oğlum sıcak. Akşamüstü gidilir oraya.
Lan nereye gidiyor lan bu?
Lan nereye gidiyor bu? Lahanası da var Zehra yengenin. Kaç karık Zehra yenge?
Dört.
Dört karık.
Çapalanacak kal. Suladım dün de.
Perşembe gün çapalarsanız azıcık video çekeyim bakalım ben.
Çek.
Uçak gidiyor.
Eğitim uçağı.
Hı hı.
Ne uçağı?
Eğitim.
Eğitim uçakları var. Şunu bak bir tarihi eser perdeyi annem oraya germiş Allah aşkına. Daha bir buçuk aydır oturuyorsunuz değil mi burada gecelere?
Evet.
<laughs> Daha biz aşağıları doğru dürüst inmedik arkadaşlar. Emine yengem, annem. Üçü bir daha bir buçuk aydır. Mayıs'ın
Geçmiştir bir de bir buçuk ay ya.
bir buçuk ay Mayıs'ın başından belki belki de. Değil mi oturuyorsunuz?
Doğru.
Semih'in düğününden sonra oturmaya başladınız geceleri.
Baş, başladık.
Bunlar üşüyordu, sırsıkı giyiniyorlar. Daha burada oturuyorlar <laughs> arkadaşlar.
Şal, ceket.
<laughs> Şal, ceket bürünüyorlar. Daha burada şunu bak bir de tavukhane gibi. Amanın benim oğlanla benim adam da kızı yapma <laughs> yapacak bir şey yok.
Anan abim.
Ne böyle bura diyorlar. Şunu bak diğer bir de allı gurlu sermişler oraları diyor.
O, o da bura bizim.
Tamam bir dakika.
<laughs> Bura galiba ondan konak.
Hadi kameraya bak.
Konak.
Köy meydanının odası.
Ee,
Ulan istersen sen de geç, ben seni çekerim.
Benim yeleğim yok anne.
Anne hava çok iyi şu an. Gittim geldim bak gördün mü? Geldim ne çekeceğim?
Çekiyor mu?
Ne çekeceğim ne?
Hah.
şu kim gör? Ha, Emine gel.
Emine yenge.
Yamuk mu?
Ya çekil gözüküyor.
Çekiyor mu beni kızım? <laughs> Evet arkadaşlar.
Çekiyor da güneşten gözükmüyor çok az.
Şimdi benim kızım çekim yapıyor. Kamera benim kızımın elinde.
Anneanne tam da güneşten görünmüyor.
Tamam ben sen çekiyor musun bu tarafı? Beni görünüyor mu?
Görünüyor.
Tamam o zaman çekiyordur. Hı, çekiyor mu oğlum? <laughs> Şimdi benim kızım kameraman oldu arkadaşlar. Önceden Selim meraklıydı. Böyle işler şimdi Selim meraklı değil galiba artık.
Sen, sen...
Burada senin çıkıyor mu biliyor musun senin konuştukların?
Ne?
<laughs> Burada senin konuştukların çıkıyor.
Hayır hayır kamerayı kapat geri.
<laughs> Hayır kapatma kızım.
Hayır hayır kapat. Kapat.
Beni köy içine göndermiyorsun diye senin yüzünden gidemiyorsun anneanne diye. Ama annen baban yasakladılar farkındaysan. Sıcak.
Sıcak.
Anneanne.
Hı hı. Sıcak.
Şapkanı getirseydin.
Ali sen mi yapıyorsun?
<laughs> Ee, ben çekiyordum Zehra yenge.
Kameramanlık yapıyor.
Anneanne ben çeken dedi. Ben de Ali'ye verdim. Ali'ye çekiyor. Gel şimdi Emin yenge çay içtik az önce.
İyi. İyi, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Anam kızım vere aradık. Sevim aradı, ben aradım bir sefer.
Ya telefon deryan odadaydı biliyor musun?
Ha.
Dişimi çıkardım, altısı vurdu da.
Hmm.
Ha.
Ondan.
Bizi dedik herhalde dedik. Şenol abi doktora gidecekti gittik.
Ne oldu Şenol'un işi?
Şey gittiydi akşam beni çekmemişler. Şey ayağında platin var ya, platin olduğundan söylememişler.
Ha, tamam.
He.
Ben doktorlarla konuşacak öğleden sonra.
Bizim geri sen onlardan çekti.
Evet.
Ve bana da dediler platinin var mı bir yerinde dediler.
Yani zaten soruyorlar platin, takma diş, ondan yüzük, küpe falan hepsini çıkarttırıyorlar.
Takma dişimi sormadılar.
Demir ya. Demir olduğu için burada
Zaten küpe.
Hop. Hemen kapıyı açık buldular giriyorlar. Keş. Girdikleri bir şey değil, yakaları mahvediyorlar ya. Halil'in kuşlarının kapısını da açmışlar ya. Tamından yumurtlama dönemi arkadaşlar şimdi. Hareket ediyorlar. Biz az önce video çekiyorduk. Senin Ali'ye korktu, böcek geldi sırtımı diye telefonu attırıverdi. Annem uşağı gitti. Zehra yenge evine gitti. Mine yenge de geldi. Dudu kalktı gitti. Ben de yukarı çıktım tam. Çocukları bir güzel. Şişe. Şişe. Duşlarını aldırdım. Azıcık yatsınlar diyordum. Bir de Selim'in kayınbabası geldi. Aliye'yle Selim'i aldı. Gezmeye götürdü. Arkadaşlar oyun alanlarına biraz gezdirin gelin dedi. Hemen onlar da benim beynin ikisini karpuz kestim. Şurada beş dakika oturdular. Aliye'yle Selim'i götürdü. Ben de aşağıda videomuzu bitiremedim de. Yukarı çıktım dedim videoyu bitiren diye arkadaşlar. Halil'imi sofra koydum. Benim bey tarladan geldi. Onu koydum sofra. Ulaf vardı. Onu pişirdik, paket ettirdik. Onun yerine silajlar sektirdik arkadaşlar. İki tala. Ekildi, bir tala daha ekilecek. Ee, yedi milyarlık darı tohumu aldık. O ekmesi hariç arkadaşlar, sulaması hariç yedi milyarlık tohum aldık. Darı tohum aldık. Onu ekildi geldi. Evvel gün bir ekildi, sulandı. Bugün daha birini ektik, ektirdik. Ha şimdi benim bey geldi biraz da. Ekmeğini yedi, içeri girdi yattı. Bir de akşamüstü koyun, koyunu gidecek. Koyun gidiyor arkadaşlar. Koyun hava bizim dedim ya tekrar siz geçen gün söylemiştim koyun kuzu hava diye. Da ben de hele hemen balkona çıktım gale. Soframa toplanacak. Bunları toplayacağım, makineye koyacağım, çalıştıracağım. Öbür evden indirdiğim iki halı var arkadaşlar. Halil dedim ya kışın. Bazen orada yattı, bazen bu tarafta yattı. Öbür evi boşalttık biz bu sefer de. Şey, oryanı temizliyoruz. Kimini annemin aşağı katına indirdik, kimini çatıyı çıkardık, atılacaklara attık. Bayağı benim orada birazcık kırık derik eşyalarım vardı arkadaşlar. Aha oraya boşalttık. Benim oğlanla orada iki halı vardı. Onları yıkayacağım birazdan azıcık daha soğukluk olsun diye. Yani işler var. Değerli takipçilerim, bugünkü videomuz böyle olsun. İnşallah yarınki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Esenlikle kalın. Kıymetli takipçilerim. Benim güzeller gal oradan şehre geçerler. Buraya gelmezler diye tahmin ediyorum. Bilmem bakalım. Evlerine geçerler gal oradan evlerini götür dedesi.
Annem sizi biliyorum ben, siz susadınız da ha ben şimdi ineceğim size. Yemlerini koydum yediler de sular azdı arkadaşlar. Giriyorlar her tarafı batırıyorlar.